Merhaba. İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle Kayseri'nin çok meşhur olan tahinlisini yapacağız. Pide fırınlarında yapılır genelde. Pide fırınlarında tahinli attırıyoruz derler. Tahinli atar pide fırınları. Ama biz bugün Kayseri'nin meşhur tahinli pidesi evde nasıl yapılır bunu göreceğiz. Hep birlikte tahinli pide yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: öncelikle 2 su bardağı unumuzu yoğurma kabımızın içerisine alıyorum. Bu miktarı tabii siz çoğaltabilirsiniz. Aileniz daha büyükse, daha çoksanız çoğaltabilirsiniz. Bu 2 su bardağı unla yapacağımız tahinli benim aileme yeterli gelecek. Belki çok bile gelecek. Ve instant mayamız var. Mayamızı da bu şekilde unumuzun üzerine ekliyoruz. Normal ekmeklik bir hamur elde edeceğiz. Fırınlarda kullanılan normal ekmeklik hamurlardan yapacağız. Tuzumuzu da ilave ettik, bir tatlı kaşığı. Ve burada diğer malzemelerimiz var ama bunu yoğurma aşamasında kullanmayacağız bu malzemeleri. Bu malzemeleri hamurumuz mayalandıktan sonra yapım aşamasında kullanacağız. Bir su bardağı tahinimiz var. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Şimdi hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir hamurumuzu öncelikle toparlayalım. Biraz daha su ilave edeceğim. Elimize yapışmaması için hamurumuzu burada toparlayalım. Hamuruna hiçbir şey katmıyoruz. Orta cıvıklıkta normal mayalı bir hamur yoğuruyoruz. Yani ekmek hamuru cıvıklığında olacak. Ve hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Hiç elimi vurmadan kaşık yardımıyla yoğurdum. Ve şimdi üzerine birazcık un serpeledim. Dinlenmeye bırakacağım, yani mayalanması için. Bu arada istek üzerine yapıyorum bu tarifi. Bir arkadaşımız ısrarla lütfen Kayseri tahinlisi istiyoruz dedi. Ve istek üzerine yapıyorum. Umarım kendisi için faydalı olur tarifimiz ve hamurumuzu artık dinlenmesi için bırakıyoruz. Hamurumuz güzelce mayalandı.
Şöyle bir bakalım. Çok güzel mayalanmış, mayasını almış. Ele yapışan yumuşak ekmek hamuru. Şimdi hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Üzerine un serpelim ve açalım. Merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Ben şu anda oklavayla açıyorum. İkinci kısmını merdane ile açacağım. Bu şekilde güzelce hamurumuzu açalım. Bir su bardağı tahinimizi gezdirelim. Fırınlarda pişen tahinlinin aynısını yapıyoruz ve orijinal ustasından aldım tarifini hemen burada belirtmek istiyorum. Bu güzel tarif için Çinkur Et Lokantası sahibi Nedim Bey, yani bu işin tam ustası. Bu işin tam ustasından aldım ben bu tarifi. Ustasının elinden tahinli yapıyoruz. Bir çay bardağı şekerimizi güzelce yedirdik. Ve şimdi katlayalım. Bu şekilde katlıyorum. Sonrasında zaten yoğuracağım ben bunu. Yani şeklin önemi yok. Sadece tahin içerisinde kalsın diye yaptım. Çünkü yoğuracağız tekrardan hamurumuzu. Bu harçla tamamen yoğuracağız. Şimdi güzelce yoğuralım. Hamurumuz tahin rengini alacak burada. Bakın zaten tel tel oldu. Gayet tahinle birlikte sertleşti. Tekrar hamuru yoğurduk. Yani tahinli şekeri kattığımız hamurumuzu tahin rengini aldı. Bakın hamurumuz. Yoğurduk. Böyle bir fırın tepsisinin içine yapacağım arkadaşlar. Öncelikle folyo, alüminyum folyoyu serdim. Sonra yağlı kağıdı serdim. Bu birazcık bu tepsiye kalın düşer. O yüzden şöyle biraz Ya iki tepsi yapıp ya da bir tane de küçük yapabilmek için bölüyorum. Ve şimdi hamurumu güzelce tepsime göre açıyorum. 1 santim inceliğe gelene kadar açıyoruz. 1 santim incelik kafidir. Arkadaşlar normalde Kayseri'nin orijinal tahinlisi uzun şekilde olur. Ama biz burada o uzun şekli verebilmemiz zor. Çünkü tepsilerimiz küçük. O yüzden uzun değil, kare şekilde bir tahinli yapıyoruz. Tepsiye göre yapmak durumundayız. Evde yapıyoruz malum. Fırında değil. Açıp hazırladığımız tahinlimize şimdi yeniden tahin döküyoruz ve sürüyoruz yüzüne. Bu aşamada şeker kullanmayacağız. Sadece yüzüne tahini güzelce süreceğiz yeteri miktarda. Bulayana kadar burada bir ölçüye gerek yok. Ne kadar tahin buluyorsa üzerini o kadar tahin kullanabilirsiniz. Az gelirse eklersiniz. Mesela ben birazcık daha tahinli olsun isterim. Bu işlemi yaptıktan sonra üzerine yoğurt. Yoğurdu da sürüyoruz güzelce tahinimizin üzerine. Yine yoğurt miktarı da tamamen bulayana kadar olacak. Nedim Usta'ya selamlar diyorum. Ve bu harika tarif için kendisine teşekkür ediyorum. Bütün püf noktalarıyla, bütün sırlarıyla bizimle tarifini paylaştı. Sağ olsun, var olsun. Şimdi bu işlemden sonra bu yumurta sarısını dilerseniz yoğurtla karıştırarak da sürebilirsiniz. Veya bu şekilde ayrıyeten de sürebilirsiniz. Ben orijinal tarifini yapmak için bu şekilde sürmeyi tercih ettim. Çünkü Nedim Ustam bu şekilde tarif etti. Böyle olması gerektiğini söyledi. Bir tepsilik yapmak istiyorsanız arkadaşlar unu 2 su bardağı kullanmıştık. Ama benim su bardağım birazcık devasa, büyük boy bir su bardağıydı. Ya küçük su bardağı kullanabilirsiniz veyahut da 1,5 su bardağıyla yapabilirsiniz. Eğer sadece bir tepsi çıksın istiyorsanız.
Bu işlemi de yaptıktan sonra artık 200 derece ısıtılmış fırınımızda öncelikle alt kısmının güzel piştiğinden emin olup sonra yüzünü kızartmak şartıyla pişireceğiz. Tamamen sürdük. Bu aşamada dilerseniz susam serpebilirsiniz. Evet, tahinlimiz fırından çıktı. Çok sıcak. Üzerine İkballe Hayata Dair her şeyi yazmaya çalıştım. Pek sığdıramasam da yapmaya çalıştım. Şimdi tahinlimizi bir keselim, dokusuna bakalım. Nasıl olduğuna bakalım. Görüntü çok güzel. Bir de lezzetini tadalım bakalım nasıl olmuş. Yüzü kızarıncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Altının da iyi piştiğinden emin olmamız gerekiyor bu arada. Çok güzel, alt kısmı da böyle pişti. Şimdi bir keseceğim. Bakalım nasıl olmuş. İkinci tepsimiz de fırından çıktı. Buna da susam serptim. Hamuru bir tanesini büyük, bir tanesini biraz daha küçük olacak şekilde ikiye bölmüştüm. Bunu da orijinal tahinlinin görüntüsü gibi oval şekilde yaptım. Gördüğümüz gibi gayet görüntü güzel. Ve üzerine de imzamı attığım tahinlimiz huzurunuzda. Doku testine geçelim. Şöyle keserken bir bakar mısınız arkadaşlar, ne güzel. Yani o kadar güzel olmuş ki tahinlimiz. Tam kıvamında bir tahinli olmuş. Aslında tahinliyi kesmeyiz bizler, bölerek yeriz. Şöyle göstermek istiyorum nasıl olduğunu dokusunun. Gayet güzel, tam fırınlarda yapılan tahinli gibi olmuş. Nedim Usta'nın yüreğine sağlık diyorum bizimle bu güzel tarifi paylaştığı için. Buraya kadar videomu izlemişseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. O kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin.
Evet dostlar, bir Kayseri klasiği olan tahinlimizle bugün de bir videomuzun sonuna kadar geldik. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, ağzınızdan böyle güzel tatlar eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.